Bir taraf bozulmuş zaten. Be- benim azizliğime uğramış o da. Ee, bir de şey söyleyeceğim ben. Hani Hint saçı ince maşayla olur dediniz hepiniz. Hatta ben burada kalın maşa yapıyorum diye bir sürü laf yedim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Demek ki Hint saçı sadece ince maşayla olmuyormuş. Yine bunu yine gördük. Yine sizin yaptığınız bir saçla gördük. Bu da güzel oldu. Demek ki birkaç çeşit, birkaç model varmış Hint saçında. Ee, evet saçta hatalar var, ben yine söylüyorum. Ee, Ramazan abi, Ramazan Bey gerçekten iyi bir sanatçı. Ama ben ondan hiç bu saçları beklemiyordum. Ee, hani e, hepimiz birbirimize bir şeyler katabiliriz burada. Ee, bir şeyler daha da farklılaşabilir. Sonuçta farklı teknikler biliyoruz. Ben daha iyi teknikler bekliyordum. Dediği gibi model azizliği olabilir.
Fön çekmiş.
Fön fön dalgalı fön çekmiş yani.
İşte dediği gibi onun istediği olmamış olabilir. Ama genel olarak üzülerek söylüyorum yine olmamış.
Olabilir.
Bağlantılarını yakalayamamışsın.
Abi saç kaynak ya. Doğal bir saç çok bendeki kaynak.
Ne alakası var?
Geçen hafta benim saçımda kaynaktı ve nasıl seksenlerde lüle yaptığımı gördün değil mi ince maşayla? Olabilecek bir saç ve sen sarıp bir de pensledin o saçı.
Tabii ki.
Sardın ve pensledin ona rağmen.
Nasıl düştü bir de pensledin?
Düzleştiriciyle yapıldı çünkü.
Düzleştirici yapılmaması lazım zaten.
Ha,
Düzleştiriciyle mi
Maşayla değil.
düzleştiriciyle
Evet.
yapıldı? Olmaz ki zaten.
doğru, tamam. Tresle yaptın.
Düzleştiriciyle olmaz. Olmaz.
Ondan dipler tutmadı, uçlarda var dalga
Tabii, tabii.
Şimdi açık bir
sadece.
Oradan hata zaten.
dalgayı presle vermeyi düşündüm.
İlk baştan hata.
Ben doğal olduğunu düşünüyorum yani.
Ama açık dalga bak, bu ne olmuş biliyor musun? Saç uç kısmına, yani uçtaki on santime kadar dümdüz, sadece uçtaki on santimde bir döner var.
Dalgalı fön çekmiş gibi işte uçlarına.
Başka bir şey yok. Saç şu an şey gibi duruyor. Aksesuarlı peruk. Alıp tak yerleştirmişsin gibi duruyor. Hiç kendi saçı gibi bile durmuyor.
Valla ben doğal gördüm, bunu yaptım.
Dün de doğaldı.
Arkadaşlar yani.
Dün de zaten bugün bana bırak dedi Ramazan Bey. Bıraktım. Karışmıyorum dedim zaten.
Makyaja geleyim. Makyajı bitireyim ben. Ee, makyajda da yani bu ikinci haftamız seninle Saadet. İlk defa bir makyajını beğendim. Yalan yok.
Teşekkür ederim.
Aynen.
<laughs> Çok sağ ol.
İlk defa. Ee, sadece e, şu grileri çok kaş altına kadar kullanmışsın. Sanki böyle bir buz mavisi gibi görüyorum buradan. Aslında onlar gri ama çok yoğun kullandığın için ben buz mavisi gibi görüyorum.
Gri. Evet.
Bir tek o beni biraz rahatsız etti ama onun haricinde hem mankenin çok güzel, işin kolay.
Evet, çok güzel. <laughs>
Ee, ay, tonlar da güzel olmuş. Ben makyajını beğendim.
Hazır makyaja geçmişken Dilan senin e, makyajla ilgili fikrini de alalım.
Makyaj evet e, gayet iyi ama dediği gibi biraz renk kargaşası olmuş. E, griler çok fazla yukarı çıkmış. Yani şu kaşla e, far ne bileyim böyle hani keşke şu arayı biraz aydınlatsaydın.
Ya kiprik takınca göstermeyeceğini düşünerekten yukarıya çıktım ben.
Evet. Yani gözün üstü şu an böyle şey duruyor. Hani böyle geçişler falan yok bildiğim böyle hani koyu gri işte siyah böyle sürülmüş gibi
Şerit
Siyah yok canım orada.
duruyor.
Hiçbir siyah uygulanmadı.
Ama işte öyle duruyor buradan.
Hı.
Ayça, kirpiklerin duruyor mu? Kalkma var mı kirpiklerinde?
var var onu söyledim şimdi zaten. Atar demiştim, atmaz demiş tabii ki.
Bakabilir miyim?
altmış altmış.
Attı, atar demiştim ben çünkü.
Buralardan altmış zaten belli. İç kısımlarında altmış.
Atmaz demişti. Attı da yani.
Ama tebrik ediyorum seni. yirmi dakikada hem makyaj hem kipri.
Yani yirmi dakikada kiprik taktım, makyaj yaptım.
Ay, tebrik ediyorum seni.
Evet, tamam.
altmış
Değil mi?
altmış
Atmış.
altmış iç kısmı aynen.
altmış baş kısımları hep
Buradan
Atar demiştim çünkü ben.
altmış.
görünüyor zaten, belli oluyor.
Ay takmaya çalışmış, o bile çok önemli.
Yani onu takamayanlar da var şimdi yani.
yirmi dakika.
Sadece o renk kargaşası biraz var. Yani şu e, kaşının bir altını biraz aydınlatsaydım belki daha iyi durabilirdi.
Emel sen ne dersin?
Ee, ben fondötenini beğendim. E, allık da beğendim. Zaten Dilan da güzel birisi.
Evet, çok güzel.
Ee, ama şunu nasıl kurtarabilirdik? Sadece bir teknik olarak söyleyeyim. Gri bu kadar eğer karanlık olduysa beyaz simi hemen kaş altına e, yapsaydın oradaki beyaz simle onu kamufle edebilirdin. Yani o griliği geri çekerdin.
Ya normalde ben hayatta kaşın altına sürmem aslında.
Ben genel olarak ama bunda sürebilirdin kına ya.
Normalde hiç sürmem. Sürdüğüm şey kiprikler yukarıya kalkınca yaptığım makyaj belli olmayacak diye biraz yukarıya oynayayım dedim ben aslında.
Hı hı.
Normalde
Tamam işte diyelim ki koyu oldu. Orada hemen beyazla gri simi karıştırıp kaş altına sürseydin kına kaldırırdı bence. Yüzü de kaldırırdı. Onu öyle bir kamufle edebilirdi. Ben beğendim, güzel.
Peki o zaman ikinci günde sizin kendi kuaförünüze ve makyözünüze puanınız kaç olur?
Ben yine saçıma değil de gene makyajıma puan vereceğim. Ve o da üç.
Üç.
Hı hı.
Peki Ayça üç puan veriyor kendi kuaförüne ve makyözüne. Sizler Ramazan ve Saadet için acaba kaç puan vermek istersiniz? Lütfen yazın kartlarınıza.
Makyajı güzel. Bence üç ver.
Saçında bir şey yok, makyajına veriyoruz. O da bu.
Makyajdan mı? Saçı hiç beğenmedim.
Bu da makyajı, saç sıfır.
Sen mi kurtardın bugün bizi?
<laughs> ben çözemedim bu işi.
Hayır, model iletişim kuramadık gene bugün. Ama yok, bugün yarım kurduk da.
Yok, bugün biraz daha iyiyiz.
Ama bu bir haftayı bitecek ama kurana kadar.
Yok yok bitmez.
Bitmez mi?
Peki son puanlarımızı da aldığımıza göre lütfen Ayça seni de bekleme odasına alalım.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bugün
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.